Şimdi süre kısıtımızı dikkate alıyorum. Kullanılan sürelere de bakıyorum. Korkarım ikinci turu yapma şansımız yok ama Betül Hanım sadece 6 dakika kullandı. Son 8 dakikamızı değerlendirirken <clears throat> Betül Hanım, size dönmek istiyorum. Gördük ki regülasyonlar hayatımızın değişmez bir parçası ve hızlı hareket ediyorlar, aniden uygulanıyorlar. Muhtemelen Huhtamaki gibi çok uluslu firmalar o regülasyonları yayınlandıkları gün görmüyorlar. Hazırlanış sürecinde katkı da sağlıyorlar. Ama bu regülasyonlar bir süre sonra acaba tarife dışı engele dönüşürler mi? Bu regülasyonları takip etme kabiliyeti olmayan, bu yetkinlikte kadroları istihdam edecek bütçesi olmayan küçük ölçekli şirketleri <clears throat> olumsuz etkiler mi? Bu konuda görüşlerinizi paylaşırsanız çok memnun oluruz. Özellikle Barış Bey'in bıraktığı yerde küçükler belli ki önümüzdeki resesyon koşullarında dikkate aldığımızda çok daha dikkatli olmak zorundalar.
Doğru. Yani Barış Bey'in söylediklerine son derece katılıyorum. Çünkü gerçekten şu an çok ciddi belirsizlik var. Bir yandan çok belirli, evet bir regülasyon geliyor. Bir yandan da arka plan çok fazla direktif ya da onunla bağlantılı yönetmelik çalışması var. Bahsettiğiniz gibi. Şimdi bu yönetmelikler diyelim ki ambalaj yönetmelikleri direktifi. Şimdi yayınlandı, bunun uygulanacağı kesin. Ama bir sene içerisinde guideline hazırlanacak. İşte ürünler nasıl design edilecek, nasıl döngüsel olması için design edilecek direktifi hazırlanacak. Şimdi bu bir sene sürecek. Bu bir sene içerisinde herkes bekleyecek. Yani eğer bu işin içerisinde değilseniz ya da bunun CEN diye bir kurum var Avrupa'da bu normları yazan ya da standartları oluşturan. Şimdi bunun içerisindeyiz biz şahsen. Şimdi bunun içerisindeyseniz belirli ölçüde hem yorumda bulunuyorsunuz, hem sektör adına olumsuz bir şey varsa geri dönüşte de bulunuyorsunuz. Bunu yazmayalım, bununla ilgili şerh koyalım, bu diğer sektörü de etkiler, şu bizim rakibimiz bile olsa bunu etkiler, şöyle olabilir, böyle bile olabilir diye biz fikirde de bulunuyoruz, yorumda da bulunuyoruz. Farklı sertifikasyonlar da sunuyoruz. Bakın bunların hepsini eklemeniz lazım, burası kapalı olmaması gerekiyor, geniş bir şekilde çalışılması gerekiyor. Standartlar buna göre oluşuyor. Ama tabii siz bir küçük firmaysanız bu tip aktivitelerin olduğunu görmüyorsunuz. Ne zaman ki bu direktif hazırlanıyor, çıkıyor, o zaman aa böyle bir direktif çıkmış diyorsunuz, başlıyorsunuz hazırlık yapmaya. Ama o arada zaten birçok firma bunun içindeyse ya da kendi arasında görüşüyorsa, bahsettiğim gibi bu değişik kurumlar var, bunların tartışıldığı, görüşüldüğü, Bir C-Flex gibi işte döngüsel ekonomi, sırf esnek ambalajla ilgili tartışılan, konuşulan, ham maddecilerin, işte konvertörlerin, geri dönüşümcü firmaların, bütün stakeholderların, yani bütün baştan sona bu işin içindeki herkesin olduğu kurumda bunlar tartışılıyor. Şimdi bu tip şeylerin içinde de yer almıyorsanız bir anda böyle bir regülasyon çıkıyor karşınıza ve şok geçiriyorsunuz. Ama o arada diğerleri buna çalışmış oluyor. Belki de o arada ürününü tasarlamış, müşterisiyle denemesini yapmış, piyasaya sürmüş ve çoktan işe hazır olmuş oluyor. Ama diğer firmalar bir anda gördüğünde zaten gelecek sene diyelim 2025'in sonu, zaten 2030 itibariyle süreç başlayacak, 4 senede nasıl yapsın? Ama biz hazırız mesela bakarsanız gibi. O yüzden hani bizim naçizane tavsiyemiz tabii ki buradaki önemli faktör regülasyon. Bunlar çünkü aslında bir anda da çıkmıyor. Draft dediğimiz ön bildirimlerle de çıkıyor ya da işte büyük firmalar bunları değişik ortamlarda konuşuyorlar, farklı webinarlar düzenleniyor, onlarda da konuşuyorlar. Olabildiğince biz bunları paylaşmaya çalışıyoruz. Yani biz de rakiplerimiz de paylaşıyor. Ama en azından böyle bir şeyin geldiğini, bir değişimin olacak olduğunu, ne gibi ürünlerle ilgili yeni şeyler gerektiği kısımları paylaşılıyor. Bence özellikle bunları takip etmelerini, Avrupa Birliği'nin mesela kendi regülasyonlarını böyle güncel tuttuğu, sürekli bildirimlerde bulunduğu bir komisyon sitesi var. Takip edip burada ne oluyor, ne gidiyor, sürekli size her hafta bir mail geliyor. Aa, bunda bir yeni revizyon var, bunda revizyon var, bunda revizyon var diye sizin takip edebileceğiniz yerler var. En azından bu bir öğrenme süreci, takip edebilirler. Aynı şekilde bana kalırsa müşteriniz kimse, hem müşterilerinizle bolca bunu konuşun, hem de büyük müşteriler, dünyanın en tanıdığı müşteriler ki bunlar sürdürülebilirlik raporlarında, biz de aynı şekilde kendi sürdürülebilirlik raporlarımızda taahhütlerimizi belirtiyoruz. Biz diyoruz ki, yani kendimizden örnek vereyim, biz 2030'a kadar ürünlerimizi, bu aslında bir yol haritası, aslında herkesin ne yapacağımızı söylüyoruz çok açık bir şekilde. Bütün ürünlerimizi geri dönüştürülebilir, işte tekrar kullanılabilir, kompostlanabilir hale döndüreceğiz diyoruz. Net. 2030'a kadar değiştireceğiz. Bu aslında bizim ürün portföyümüzü bu şekilde evirecek olduğumuzu ifade ediyor. Ya da aynı şekilde biz bunu yenilenebilir kaynaklardan yapacağız ya da bunun içerisine geri dönüştürülmüş malzeme katacağız diye söylüyoruz. Ve bunların Aslında seneler bazında artış miktarlarını da gösteriyoruz raporlar halinde. Bunu biz de yapıyoruz. Büyük brand owner'lar da aslında yapıyor. Siz aslında bunu iyi bir şekilde okursanız aslında hangi üründe ne gibi geliştirme yaptığını, hangi ürünü sürdürülebilir değilken hangi ürünü sürdürülebilir olarak değiştirdiğini, yüzdesel ne kadar başarı sağladıklarını tek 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 okuyabiliyorsunuz. Buradan öğretiyle aslında pek çok küçük firmada bu ölçüde çok güzel bir ürün portföyü, Ar-Ge bölümünde güzel bir çalışma dinamiği oluşturma şansı olabiliyor. Ya da en azından geri dönüşümle ilgili konuştuğumuz zaman ne yönlü ilerleyecek geri dönüşüm? PCR'a mı yöneleceğiz? PIR'a mı yöneleceğiz? Post-industrial mı? Post-consumer mı? Acaba hangisinde mekanik kullanmalıyım? Hangisinde chemical kullanmalıyım? Bu dinamikleri en azından takip ederlerse, çünkü zaten regülasyon size belirli ölçüde gıda ve pet ürünleri, yani sağlıkla ilgili hayvan ürünleri, insan ürünlerinde tamamen kimyasala yönel. Çünkü anca o saflıkta ürünü bu çerçevede bulabilirsiniz size ifade ediyor. Ya da diğer gıda dışı diye ifade edeyim ürünlerde de mekanik kullanabilirsin dediğinde siz aslında kimle çalışacaksınız, ne şekilde ilerlemeniz gerektiğini aslında çok net okuyabiliyorsunuz. Hani hiçbir şey yapmasanız da sadece belki brand owner'ları, büyük aslında rakiplerinizi izlediğiniz takdirde görmeniz, yol haritalarından bir çıkarım yapmanız aslında çok çok kolay.
Süper, çok teşekkür ederiz. Şimdi süremiz bir dakika kaldı. Bir iki dakika sorgu sualden çalmak kaydıyla şu içimde kaldı, bunu söylemezsem patlarım dediğiniz hususlar varsa onları birer cümleyle rica edelim. Ondan sonra sorgu sual faslına geçelim.
Ben kısa bir ekleme yapmak istiyorum.
Lütfen.
Ben şimdi çalıştığım kurumda aslında finans direktörü olarak çalışıyorum. Şimdi arkadaşlarımız da bahsettiler finansal risklerden. Sektörün içinde olan biri olarak şuna değinmek istiyorum. Piyasada plastik sektöründe çalışan firmalar genellikle vadeyle çalışıyor ve birçoğu aslında uzun vadelerle çalışıyor.
Şimdi bunu IFC'nin yanında söylemeyin ama.
<laughs> Görünüyordur zaten birçoğu için. Dolayısıyla özellikle ham maddeyi yurt dışından ithal ediyorsanız onlar da genellikle peşin alınıyor. Peşin almıyorsanız da onların zaten bir finansman maliyetiyle zaten geliyor. Dolayısıyla kağıt üzerinde P&L'e baktığınız zaman güzel bir tablo görünebilir. EBITDA'lar çok iyi olabilir ama orada asıl önemli olan konu nakiti yönetmek, İşletme sermayesini yönetmek. Yani o vadelerin dengesini, tuttuğunuz stoğa, çünkü yeri geliyor stok tutmamız gereken zamanlar da oluyor. Dolayısıyla bunların dengesini iyi kurmak, nakit akışına dikkat etmek hayati önem taşıyor. Bir finansçı olarak belirtmek istedim.
Eksik olmayın, çok teşekkür ederiz. Başka böyle patlarım diyen?
Bir konuya sadece değinmek istiyorum.
Eyvah eyvah, yok. Lütfen, lütfen.
Şimdi Türkiye plastik sektöründe bence gerçekten başarılı. Yani bu kaçınılmaz. Ama geri dönüşüm açısından ben bir vurgu yapmak istiyorum. Aslında çok fırsat var. Hani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz fırsat var. Hani mekanik açısından konuşayım en azından. Eğer ki biz gerçekten bir lobi yaratırsak ve aslında bakanlıklarla gerçekten işbirliği yaparsak, doğru terminoloji bu. Gerçekten işbirliği noktasında bir atık ayrıştırma tesisi konusunda gerçekten bir çalışma olursa ve iyi bir atık ayrıştırma size aslında gerçekten bir plastik ayrıştırma için konuşuyorum. Bir NIR, bir eddy current dediğimiz bir mekanizma alüminyum ayırıyor, biri malzemeleri ayrıştırıyor, bir tanesi metali ayırıyor, şunu ayırıyor. Siz bunları böyle tıkır tıkır ayrıştırdığınızda LDP'yi, LLDP'yi, HDP'yi, esneyi, rigid'i, renklisini, işte büyüğünü, küçüğünü hepsini tık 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 ayrıştırdığınızda 16 tane stream ayırabiliyorsunuz. Bunların hepsi ayrışıyor. Bunları alıp da bir geri dönüşümcüye verdiğinizde aslında temiz, çok kaliteli, hani bir yıkayıp temizledikten sonra çok güzel geri dönüştürülebilir hale çevirebileceği bir yapı oluşturmuş oluyorsunuz. Bizim derdimiz hani firmalar olarak kalitelisini, niteliklisini ya da yüksek kaliteli olanını bulmak. Hani el ele verip belki işbirliğiyle bu yapılabilir ve benim hani tabii ki kendi açıma mesela tercihim ya da en azından Türkiye açısından isteğim şu olabilir. Özellikle nitelikli geri dönüştürülmüş malzeme üzerine ilerleyebilirsek çok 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 iş fırsatı olabilir. Çünkü ben kendi adıma filmlik bir geri dönüşüm ama böyle hani çöp poşeti üretmekten bahsetmiyorum. Bir endüstriyel film içerisinde kullanmak için de bulmakla ilgili çok sorun yaşıyoruz. Hepsini Avrupa'dan almak zorunda kalıyoruz. Niye bunu biz yapmayalım ki? Yapabilecek çok şeyimiz var ama işte bu noktaları hani birleştirirsek, regülasyon ne istiyor, bizim elimizde ne var, biraz da o lobi aktivitesini yapabilirsek Yavuz Bey, hani özellikle size bakarak söylüyorum, yapabilirsek bence niye olmasın, çok da güzel olur diye düşünüyorum. Sadece buna özellikle vurgulamak istiyorum ben.
Evet ve bence ben de şöyle katılmak istiyorum size. Eninde sonunda bir de Green Premium denen bir şey var. Şu anda gerçekten bahsetmiş olduğunuz gibi bu brand owner'lar, bu OEM'ler hedefleri var. Bu hedefleri tutturmak için recycled plastik kullanmaları gerekiyor. rPET'tir, başka bir şeydir.
Hepsi.
Ve yok, ortada yok.
Yok.
Ve inanılmaz derecede pahalı bir emtia şu anda bu recycled ürünler. Türkiye'de bu fırsatı değerlendirmek için aslında çok iyi bir noktada. Hatta hatta belki ileride bir ambalaj standartizasyonu bile belki konuşulabilir Türkiye'de ki bu ayrışım olsun, geri dönüşüm olsun daha da kolay ve daha da maliyetsiz bir şekilde gerçekleşir. O anlamda evet, ben de %100 size katılıyorum o anlamda.
Süper. Soru suale geçmeden önce iki tespit yapmak istiyorum. Bir tanesi, paranın sahibi dedi ki biz memnuniyetle yatırımları destekleriz ama ya ithal ikamesi yapacak ya geri dönüşüm yapacak dedi.
İkisinde.
İkisinde de kurulu kapasiteniz var. Orijinalden vazgeçin. Yine aynı müşteriyi farklı yöntemlerle besleyin demiş oluyor. Burada bir handikap var. Bu growth capex değil. Bu büyüme getirmeyecek bize. Belki getirecek ama yani yeni kapasite artışıyla işte bu tür yatırımların hakikaten denk düşmesi lazım. Bu şirket değerlemesi, büyüme, değer yaratma anlamında aslında sanayicinin çok da istediği bir durum değil. Yani burada enteresan bir ikilem gördüm.
Kurt Bey, orada bir araya girebilir miyim acaba?
Tabii ki.
Yani aslında yalnızca recycled olmasına gerek yok. Mutlaka bir recycling tarafının olması gerekiyor. Yani kapasiteyle beraber mutlaka bir geri dönüşüm hikayesinde yer olması gerekiyor. Yani yoksa sadece geri dönüşümle olmaz gayet tabii ki.
Anladım.
Orada bir düzeltme yapmak isterim.
Tamam. Teşekkür ederim. Diğer konu Yavuz Bey size mesaj olarak geliyor. Çünkü bu regülasyonlar küçük orta ölçekli şirketlerimizi biraz zorlayacak. Bilin bakalım bu boşluğu doldurmak kimin boynunun borcu, kimin vazifesi? Çok doğru. Bu anlamda da sivil toplum örgütlerinize bir şükran borcumuz var. Onlar kendi ailelerinden, şirketlerinden, özel zamanlarından çalıp sektöre hizmet ediyorlar. Bu vesileyle tekrar teşekkür etmiş olalım. Bu boşluğu sivil toplum örgütlerimiz zaten dolduruyorlar ama belli ki daha fazla desteğe ihtiyaç var. Doldurursanız büyük sevap yazar, dolduramazsanız eleştiriye dönüşür. Bu panelden çıkan sonuçlardan bir tanesi de buydu. 10 dakikamız var. Sorgu sual faslı için sorularınızı düşünürken Yavuz Bey buyurun lütfen.
Ben son kaldığı yerden hemen bir katkı yapayım. Betül Hanım özellikle söyledi, siz de tekrar ettiniz. Geri dönüşüm miktarlarının arttırılabilmesi, Barış Bey'in de söylediği konu. Mekanik geri dönüşüm Türkiye'de gıda ile temasında bir mevzuat boşluğu var biliyorsunuz.
Kesin.
Burada bir müjde verelim. Bununla alakalı geçen haftada Plastik Kauçuk Kompozit Meclisimiz, bizim başında olduğumuz TOBB'daki Tarım Bakanımızdan bu konuda söz alındı. Bugün de isim verebiliriz burada, zaten hep bir aradayız. Firmalarımız da var, CSR Plastik, geri dönüşümcü firmalarımız. Tanrıkulu Plastik'te gıdaya uygun PET geri dönüşümün Tarım Orman Bakanlığı yetkilileri, PAGEV'in yetkilileri birlikte inceliyorlar. Tahmin ediyorum ki 1-2 hafta içinde Şöyle bir yönetmeliğimiz olacak. Geri dönüştürülmüş plastik içeren ve gıda ile temas etmek üzere üretilmiş plastik madde ve malzemelere dair yönetmelik yayınlanmış olacak. Dolayısıyla da en azından bu anlamda söylediğiniz konuda önemli bir adım da atılmış olacak. Bunu da burada Betül Hanım'ın sorusu üzerine paylaşmak istedim.
Ama bu bir alkış ister.
Teşekkürler.
Evet, sorularınızı bekliyoruz.
Maybe not a question, but more also what Yavuz was saying. As you are probably aware, in May this year, we organized Replast Eurasia here in Turkey, a specialized exhibition for recycling. This is going to be back again in May next year. And I had the honor to hand over 3 prizes to 3 young startups from Turkey, 3 ladies. One of them made bio-based materials from oil. So there is a lot which can be done here. Also, please look, as you can hear, I come from the European side. If you look at European legislation, don't only look at one legislation, look at it from an holistic point of view. If I would be in the automotive industry and I would need 25% post-consumer recyclate tomorrow, I would start to worry. Where does it come from? Yeah. What you also see is that, and I think Alpla is a beautiful example of that, is that more and more recycling capacity is integrated in converting groups. So I heard the discussion before that the medium-sized companies are in trouble. Yes, they will be even more in trouble because they cannot not only live up to the laws, but they also don't have raw materials. And I think, and that was a presentation, I think, by our friends from China, Turkey has an enormous advantage from a geographical point of view. You are at the crossroad of many worlds. And if I see the energy which is here in this industry, I think the infrastructure can grow here quickly. But it cannot grow quickly if there is not a sales market for the materials. So there needs to be long-term agreements with the people who produce secondary raw material recyclates from the industry. Without that, it's not going to work. And I've, in one of my own companies, I have that experience that we have a lot of promises from some markets, but the sales orders are simply not there. And they want us to grow capacity and capacity and capacity without just on the promise of blue eyes. That's not going to work. So I think also there, the converting industry and the brands have a major role to play. Thank you.
Thank you very much.
I just would like to comment, but thank you so much for the support for the startups. If I had a little bit of adding on this, I'd really appreciate that. But you're definitely right. As we're in the automotive sector, and right now the recircular economy, plastics are way higher price than the virgin ones, because there's a huge demand, there's no capacity. And in my sector, unfortunately, despite the other sectors, that the sustainability of the recycled material or the source of the recycled material is very important for me, for my process, because I cannot align my process from batch to batch. So this is one of the key aspects that I have to consider on my recircular economy materials. So this is really important. That's why whoever the source is, it should be sustainable. That is the key point, because as I mentioned in my presentation, that Volvo definitely would go for 25%, even though that the other OEMs will go for higher and higher, demanding for it. If I can obtain it from the plastic itself, it's wonderful. But if not, as everybody's complaining right now, we have to go to other compost materials or other agricultural secondary ports or other sources, because this should be, as we discussed before, not just the fast fashion is another problem. You know, there in Africa, there are mountains of fast fashions, not just heels, there are mountains of it. So that the regulations should, in one end, should stop this. But we have to, as you mentioned, Turkey has a huge potential, and we have to adapt ourselves all the regulations, even though not followers, we have to be leaders, we have to be pioneers. This is much more important for us, and we have to use our capacity, and we have to turn it and execute it to a profit in every aspect.
Başka soru? Süper. Beklerken ben başka bir konuya değinmiş olayım.
Tamam.
Şimdi mekanik geri dönüşümden bahsettik, kimyasal geri dönüşümden bahsettik. Er ya da geç mekanik geri dönüşümün hemen tamamı kimyasala dönecektir diye bir söylemde bulunsam bu doğru olur mu? Bunu şunun için soruyorum.
Diyemeyiz.
Süpermarketlerin, marka sahiplerinin ve değer zincirinin diğer halkalarının hepsinin artık geri dönüşüm hedefleri var. 2030'a kadar yüzde şu kadara çıkacağım, 2050'de hepsini sıfırlayacağım falan şeklinde. Bir süre sonra kimyasal geri dönüşüm hala geri dönüşüm olarak mı kabul edilecek? Yoksa bu bir orijinal ham madde muamelesi mi görecek? Burada görüşü olanlardan katkı alırsak çok makbule geçer.
Şimdi birincisi mekanik geri dönüşüm bence olmazsa olmazlardan bir tanesi. Her şey için kimyasal geri dönüşüme gerek yok. Hani bence bu net bir şekilde bence ortaya konmalı. Çünkü konu kimyasal geri dönüşümde kontamine olan ve gerçekten geri dönüştürmede sorun olan malzemelerle ilgili ürünlerin kimyasal geri dönüşüm yapılmasıyla ilgili. Ama siz mekanik yapabiliyorsanız eğer, yıkayabiliyorsanız, sonrasında geri dönüştürebiliyorsanız, bunları beyazlar, renkliler, transparanlar gibi ayrıştırabiliyorsanız, sonra bunları yıkayıp tekrar granül haline dönüştürüp ürün içerisinde kullanabiliyorsanız bu uygun. Ama tabii ki mekanik geri dönüşümün bir çevrim sayısı var. Şimdi bir yere kadar bunu döndürme olasılığınız var. Şimdi kimyasal geri dönüşüm bir ölçüde onu belki sıfırlamanız açısından size bir olanak sağlayacak. Çünkü monomer seviyesine kadar indirgeyebiliyorsunuz. Bu bir ölçüde size avantaj sağlar. Ama kimyasal geri dönüşüm aslında piyasaya verilen atıkların ve özellikle gıda atıklarının ve çoğunlukla da kontamine olmuş ve ayrıştıramayacağınız, kolay temizleyemeyeceğiniz olan atıkların tekrar monomer seviyesine indirgenip ve gıdaya uygun seviyede bir migrasyon ya da bir yüksek kalitede uygun ham maddeye çevirebilmenizi sağlaması açısından tercih ediliyor. Çünkü gıdada siz mekaniği kullanamazsınız. Neden? Çünkü bir ppm seviyesi içinde bir dolu malzeme var, bir dolu kimyasal var. O gıdada kullanılmaz çünkü ürünün içerisine geçebilir tehlikesi olduğu için tercih edilmiyor. Kimyasalda siz tamamen bir proses uyguluyorsunuz, bir reaktörde bir piroliz uygulaması gerçekleştiriyorsunuz ve tamamen tekrar bir polimerizasyon işlemi gerçekten baştan başlıyormuşçasına yaptığınız için orijinalmişçesine, orijinal olarak kabul edildiği için gıdada kullanılıyor. O yüzdendir ki bence ikisi de olacak ve ikisi de kullanıyor olacak ve devam da edecektir ama hiçbiri birinin yerini almayacaktır. Almaması da bekleniyor zaten. Tercih de bu değil.
Belki orada yani garip bir şekilde bir finansçı olarak ben de bir şey <laughs> söyleyebilirim. Çünkü sektör uzmanlarımız var ve şu andaki teknolojiyle benim bildiğim kadarıyla mesela piroliz gibi işte teknolojilerde aslında karbon salınımı normal virgin plastikten çok farklı değil.
Hı hı. Piroliz var. Hidrotermal var.
Yani bir mekanikteki salınım bambaşka, kimyasalda tabii teknoloji nereye gider o konuda bir malumat yok ama Şu an itibariyle mekanik karbon salınımı açısından çok çok daha uygun bir teknoloji ve onu optimize etmek, eğer amaç karbon salınımını azaltmak ise daha doğru yöntem gibi görünmekte şu an itibariyle.
Evet. Uygun. Çünkü şeyi de unutmamak lazım. Aslında mekanik kimyasal geri dönüşümden önce aslında belirgin bir mekanik geri dönüşüm, ön hazırlık kısmını yapıyor olmanız gerekiyor. Yani atık ayrıştırma ikisi için sabit. O atık ayrıştırmadan çıkan fazları aslında düzgün şekilde beslemeniz gerekiyor ki kimyasal geri dönüşüm de aslında çok etkin şekilde olsun. Mesela pirolize her türlü atığı veremezsiniz. Yani oraya ya polietilen ya polipropilen ya da poliolefini daha çok beslediğiniz zaman aslında piroliz yağı kaliteniz ya da oransal miktarınız çok daha kaliteli ve daha fazla oluyor. Onun içerisine böyle çorba gibi bir şeyi koyma şansınız söz konusu değil. Yani o yüzden illaki bir mekanik, illaki bir ayrıştırma, illaki bir klasik bir toplanan bir atık varsa, mekanik bunun için yeterliyse ve enjeksiyonluk bir tarafa gidecekse ya da güzel ayrıştırılmış bir mekanikse ve filmlik kullanılabilecekse mekanik kalmalı. Diğer zorlar için kimyasal.
Okay. Süper. Çok teşekkür ederiz. Görünen o ki başka soru yok. Biz emaneti devrediyoruz efendim.